Herkese merhaba arkadaşlar, ben Bulut. Bugün sizlerle beraber büyük mücadele için üç tane öneri destesi göstereceğim. Birinci destemiz bu. Bu şekilde kopyalayalım. Bir tane de sandığımız var, onu açalım. Taç sandığımız. Taş, joker kart, kraliyet devi, kraliyet paketi, yeşil. Güzel, fena değil. Şöyle slotumuza yapıştıralım. Ve dilerseniz maçlara geçelim. Gösterdiğim destelerin üçü de hiçbiri zor değil arkadaşlar. Gayet hani kullanabileceğiniz desteler. Hani sizi zorlamayacak desteler. Öyle çok şey yapmanıza gerek yok. Ee, yetenek gerektiren desteler değil. Ya şimdi artık yeni bu on beş seviyeler geldiği için bunun şeyleri yapmak zorunlu oldu. Hani bu adı nedir onun? on beş seviyeleri yapmak zorunlu oldu. Bu arada rakip maçı saldı. Yani bunu beklemiyordum. O yüzden bu desteğiyle bir maç daha yapacağım. on beş seviyeler artık geldiği için hani büyük mücadeleyi kasmak zorunlu oldu arkadaşlar. Hani bunları yapmazsak gerçekten çok sıkıntıya girecek. Hani oyunun pay to win olduğunu ben de farkındayım. Ama oyunun bize gösterdiği imkanlarla, hani bize verdiği imkanlarla kendimizi geliştirmemiz gerekiyor. Hani, e, elit seviyeye çıkarmak için büyük mücadele bunlar için en karlı iş. Hani yüz taşa çok fazla kart alıyorsunuz. Çok fazla altın alıyorsunuz. Ve bu şekilde yükselebiliyorsunuz. Ama şöyle bir şey de var. Ee, oyunun verdiği taşlar, oyunun verdiği imkanları doğru kullanmamak da var. Hani burada bu size kalıyor. Hani eğer oyunu sadece keyfi oynuyorsanız, belli bir dereceye veya belli bir lige gelmek istemiyorsanız kafanıza göre oynayabilirsiniz. Ama oyunun verdiği taşları bu şekilde büyük mücadelede oynayıp hani kart alıp kartlarınızı elli seviyeye çıkarırsanız gayet iş yaparsınız. Ve benden bir tavsiye arkadaşlar, olabildiğince tek bir desteği maxlayıp e, onun üzerinde gitmeye çalışın. Yani tek bir karttan ziyade tek bir desteği maxlayıp onun üzerine giderseniz sizin için en verimlisi bu olur. Şöyle şimdi sağ tarafa ok atalım. Güzel, fena değil. Böyle minyonlar göndereceğim. O bayağı vuracak bize. Ve dev goblinle desteklemek istiyorum. Arkasına da iyileştirici atmak istiyorum. Alev topumu bekletiyorum. Şöyle yaptım. Güzel bir iksir karı yaptık. Ondan sonra sağlam bir atakla da işi bitirdik. Tek atakta tek kule. Yani benim mottom biraz da bu oluyor. Şimdi eğer prensese ok atarsam rakibin çok fazla çarçöp kartı var ve bizi bayağı zora sokar. Yani sağ tarafa yaşlıca da atalım. Yani Kara Prens şu an orada çıkarmak istemedim. Şövalye attı. Şöyle barbarları bölersem hem şövalyeyi savunurum hem soldan atacağı bir kartı tutmuş olurum.
Ayrıca evrimlisini çevirmiş olurum. Yani tek hamlede üç tane verimli hareket aslında oyunun kaderi için. Şimdi Dev Goblin'imi bırakacağım ve soldan atak yiyeceğimi biliyorum. Dev Goblin'imi bıraktım ve oklarımı hazırladım. Şöyle oklarımı gönderdim. Oradaki felaket kulesi birazdan düşecek. Bu da benim için çok iyi olacak. Şimdi arkasını çok sağlam bir şekilde destekliyorum. O evrimli şövalye bizim için hiç iyi olmadı. Ama öldü, güzel. Güzel, sıkıntı yok. Şöyle sağ tarafa yaşlıca da attım. Sola Kara Prens gönderdim. Güzel, fena değil. Çok fazla hasar yemedik rakipten. Şimdi şöyle bir delilik yapmak istiyorum. Yani çok mantıklı bir hareket değil biliyorum ama şunu bir denemek istedim. Bir de bir ok göndereceğim. Çete gelirse çok iyi olur. Gelmedi, olsun. Gayet iyi şu an. Soldan bir tane evrimli barbar, bir tane de Kara Prens vuruyor. Gayet iyi hasar. Gayet iyi hasar. Çok iyi. Bayağı iyi bir hasar. Aslında sol tarafı verip e, diğer kuleleri alabilirdim. Yani ana, e, üç taşa da gidebilirdim. Maksat ama desteği görmüş olmanız. Hani burada şova gerek yok. Şöyle yapalım. Güzel, iyi oyundu. Rakibimize emojimizi atalım. Yani bu destenin amacı biraz daha hani savunmadan ettiğiniz karla e, sağlam bir atağa çıkıp tek seferde bitirmek. Şöyle dilerseniz ikinci desteği göstereyim size. İkinci destemiz dev, ay dev diyorum. Balon madenci destesi. Hani kontrol destesi aslında. Bu destelere genelde kontrol destesi deniyor arkadaşlar. Çünkü sebebi hani savunmadan savunmada yaptığınız karla atağı sağlam bir şekilde bitirmeniz. Taç sandığımızdan bir şey çıkmadı. Devam edelim. Bu tür e, ucuz destelerdeki amacımız olabildiğince savunmada iksir karı yapıp hani olabildiğince efektif savunup ondan sonra hani minimum hasar almak. Çünkü çok fazla hasar verebileceğimiz kart yok. Hani balon harici. Ben şu an sadece madenci için konuşuyorum. Ya balon harici çok fazla kart yok. Bu şekilde şimdi İskeletlere bölerek başladım direkt. Çünkü hani evrimlisi hızlıca dönsün diye. Arkadan buz golemi attım. Mega şövalyeyi tutsun diye. Mega minyonu. Neden bu kadar çok konuşamıyorum anlamadım. Her neyse şöyle bomba kulesini gönderelim. Şövalye için. Cehennem ejderi bizim için iyi olmadı. Şöyle sağdan bir madenci deneyeceğim. Cehennem ejderini tutmak için iskelet atacağım. İksir golemi attım ama görmedi. Yani bu bizim için iyi olmadı. Kartopunu da atmak zorundayım bir de.
Güzel, fena değil. Hmm. Şimdi bu rakibi nasıl yakalayabiliriz onu düşünüyorum. Onda da madenci var, bende de madenci var. Sağdan bir attım. Ha, rakiple sanırım çok benzer bir deste kullanıyoruz.
Real numbskulls.
O balonun orayı görmemesi hiç iyi olmadı. Ha, bu da hiç iyi olmadı. Sağ taraf maalesef gitti. Rakibin hatasını beklememiz gerekiyor. Heyecan yapmamamız gerekiyor. Şimdi sağdaki kuleyi kaybettik. Rakipte madenci balon var. Benimki gibi. Mega minyonu var. Şövalyesi var. Sağdan mega minyon attı. Biz sağdan madenci göndermeye devam edelim. Güzel. Mega şövalyesini orada kullandı. Ay, evrimli şövalyesini. Şöyle bomba kulesi atacağım balon için. Ayrıyetten madenci için. Küçük prens atacağım.
What up? Future King over here.
Küçük prense büyük ihtimal alev topu artı şey atacak. Orada cehennem ejderini öldürdüm. Şöyle yapacağım. Orada kusursuz bir defans yaptık. Çok da kusursuz değil ama. Şöyle yapalım.
Doing it for the fans. Oh, Guardian!
Elimde ne varsa artık göndermeye çalışıyorum son saniyeler. Rakibi yakalamak uğruna. Ama başarılı olamadık arkadaşlar. Rakipte de vardı ve bir atakta kaybettik. Yani destenin mantığı şuydu aslında. <laughs> Kaybetsem de e, rakibe karşı iksir savunması yapıp, yani iksir tasarrufu yapıp, iksir tasarrufu yapıp atağa geçmek. Ya bu desteği göstermiş olduğumu düşünüyorum. O yüzden üçüncü ve son desteğe geçiyorum. Yenilenmiş iki altı destesi. Yani bu da gayet iyi bir deste. Ee, burada benim kazanıp kaybetmemden ziyade sizin destenin mantığını anlayıp anlamamanız önemli. Hani anti gelebilir, farklı bir şey olabilir ama kaybetmediğim maçları da, ya kaybettiğim maçları da şey yapmıyorum. Şimdi Kraliyet Turnuvası'nda iki yüz otuz dördüncü birisi geldi ve iki tane yirmi galibiyeti vardı. Yani biraz zorlu bir rakip. Şimdi şöyle sağdan bir domuz atarak başlayalım. Rakibi tek yerden şey yapmayalım. Güzel iksir harcadı. İyi iksir harcadı. Şöyle sol tarafa fişekçi atacağım. Bir basamak daha sola atıyorum ki hani fişekçi ondan sonra sağa kaymasın diye. Şöyle bir de buz ruhu gönderelim. Fişekçimizi koruyalım.
Güzel, fena değil. Şimdi ana kulesini açacak büyük ihtimalle.
Um, excuse me, who I am?
Derken ha evet, ana kulesini açtım. Şöyle Tesla gönderelim. İyice savunmaya yatalım. Depremimizin olması çok iyi. Şöyle paket gönderelim. Oraya çok güzel oturur. Çok güzel bir savunma. Ben şu paketin düşüşüne gerçekten çok hasta oluyorum ya. Oradaki bütün kartları temizliyor ya. Böyle bir deprem tahmini yaptım. Çok güzel deprem e, şey Tesla'sını kaçırdı. İki vuruş vurdu binici. Çok güzel. Ekstradan tomruğunu kullandırdık. Bayağı iksir karına geçtik şu an. Aynı şekilde fişekçiyle savunalım. Ekstra hiçbir kart atmıyorum zaten iksirim az olduğu için. Yani şövalye değer bir tane vuracaksa onun hasarını göz ardı ediyorum. İki tane vurdu. Önemli değil. Hasarda öndeyiz ve iksirde de öne geçiyoruz. Tesla'sını yanlış atması bizim için çok iyi oldu. Gayet iyiyiz şu an. Hiçbir sıkıntı yok.
Um, excuse me, who I am?
Şöyle bir buz ruhu gönderelim. Sağdan minik prens geliyor. Şöyle yapalım. Ha, rakipte de paket var ama çok kötü oynuyor. Yani anlamadığım şekilde çok fazla yanlışı var şu an. Şöyle bir iskelet artı kraliyet paketi gönderdim. Sol tarafa fişekçi attım. Belki zehri vardır. Şöyle atacağım. Evet, zehri varmış. Şöyle deprem gönderdim. Tutturduk mu? Tutturamadık. İçine alamadı. Olsun, önemli değil. Biz hala hasarda öndeyiz. Şöyle buz ruhu göndereceğim. Yıldırım şövalyesi döndü. Şöyle Tesla atacağım. Şöyle fişekçiyle oradan hasar vurmaya çalışacağım.
Future King over here.
Ya bu olmadı. Şöyle minik prensini aradan çıkartalım. Bir de paket gönderelim. İskelet attım ama işte madenci artı zehir kombosu her zaman vuruyor arkadaşlar. Şöyle yapalım. Bir de bir deprem gönderelim. Tesla'yı çok güzel yere attı. Yani iyi tahmin etti. Rakibe bravo diyelim. Ve biz de Tesla'mızı sola doğru atalım. Zaten full soldan gelecek. Ama minik prensin neden oradan attı onu anlamadım. Şöyle iskelet bölelim. Ve domuzla tekrar atağa çıkalım. Yani her domuz attığımda rakip Tesla'sını doğru atıyor. Sağ tarafa kraliyet paketi gönderdim. Arkadaki küçük prensi alsın diye. Güzel, zehrini kullandı. Şöyle buz ruhu atalım. Bir de bir Tesla gönderelim. Rakip beni çok fazla kilitledi. O yüzden ne yapacağımı şaşırdım. Şöyle bir fişekçi gönderelim sağdan. Sağdan baskı yapmaya çalışıyor rakip.
Yani rakip de bizi sokmamaya çalışıyor haklı olarak. Şöyle sağ tarafa kraliyet paketi gönderdim. Orayı tutsun diye. Şimdi madenci gelecek. Onu fark ettim ve deprem attım. Güzel. Rakibi e, üç x'e girdiğimiz için artık çok hızlı döndürebiliyoruz kartları. Böyle bir tomruk daha gönderdim. Fişekçiyi şu an çok iyi kullanıyoruz arkadaşlar. Şövalyeyi durdurduk yerinde. Bir tomruk daha gönderdim. Şöyle yapacağım şimdi. Buraya kraliyet paketi göndereceğim. Rakipten zehir geldi. O son Tesla hareketi hiç iyi olmadı ve ya çok yakın maçtı aslında. Yani çok yakın maçtı. Orada fişekçiyi iyi kullandık ama yani maalesef olmadı. Arkadaşlar maçlar bu şekildeydi. Maalesef iki lose aldım ama önemli değil. Önemli olan size desteleri göstermiş olmam. Destelerimiz bu şekildeydi. Yani siz daha iyi oynayarak, daha efektif oynayarak, biraz da daha az anti geldiği zaman size hani gayet kullanabileceğiniz desteler. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın ve lütfen videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum.